Çiğ köfte ayran, seni beni hayran. I told you.
Çiğ köfte ayran.
Seni beni. Sen beni hayran.
Yeni manita elini kullanmadan alıyor. Eskisi alıyor, biri de arıyor, diğeri de sarıyor. Bakarlar momi hayatı yaşıyor. Wow. Resmimi baracak ama seks o kadar iki unutuyor. Dedi bu momi İtalyan, kesin ismi Luigi ya da Mario. Ey, çiğ köfte ayran ben sana hayran. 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 Çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Hey, Türkiye, Brasil, na batida do bailão. Çiğ köfte ayran, sabor, tempero e paixão. Eksin bana çok değişmişsin dedi. Bankamda bir milyon varken değişeceğim tabi. Kadınlar ve partiler olmasaydı şu an milyonu da geçerdi. Laf söylerler bir şey yapmadan, üstümde Givenchy, sarışın beddi. Dedi benim gecikti, dedim no problem baby, erkekse ismi Kevin.
Çiğ köfte ayran yanında şalgam. Memlekette lakabım Tarkan. İki çanta girdim banka. Bu kadar nakiti ne yapıcı banka? Arabik, İtalyanlar jolili kız fileli yaz bikini kefo canik. Au! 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 Bak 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 bak. Para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastike kefo baba fantastike. Bu rapçiler otuz tike. Van'dan ara otur. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Ne lo sabe?